Tekrar merhaba. Bugünkü dersimizde de beşinci sınıf yıkıcı doğa olayları konusunu göreceğiz. Ee, nedir bu yıkıcı doğa olayları, ona bakalım. Doğada insan kontrolü dışında önemli bir şeydir. Bu insan kontrolünün dışında olacak, bizim müdahale ettiğimiz bir şey olmayacak. Doğada insan kontrolü dışında meydana gelen, can ve mal kaybına neden olan ve e, insan kontrolü dışında olacak ve can ve mal kaybına neden olacak doğa olaylarına yıkıcı doğa olayları deniyor ya da doğal afetler de diyebilirsiniz. E, yıkıcı doğa olayları bu mutlaka hani insan kontrolü dışında olacak. E, can ve mal kaybına neden olacak. Eğer can ve mal kaybına neden olmamışsa biz onlara doğal afet ya da yıkıcı doğa olayı diyemiyoruz. Bu olayların nerede ve ne zaman olacağı tahmin edilemediği için can veya mal kayıpları meydana gelebilir, yaşanabilir. Alınan tedbirlere zarar azaltılabilir veya engellenebilir. Alınan tedbirlerle biz zararı azaltabilir veya engelleyebiliriz. Ancak olayın meydana gelişini biz engelleyemiyoruz, zamanını da bilemiyoruz zaten. Bu kısa sürede meydana geliyor. Kesin zamanı tam olarak bilinemiyor. İnsanlar tarafından önlenemez ama önlem alınabilir. Zaten bu konulardaki bütün çalışmalar önlem alma yönüne, e, yöneliktir. Örnek deprem, bizim herhangi bir etkimiz olamaz. Sadece önlem alabiliriz. Volkanik patlamalar insanların herhangi bir etkisi olamıyor. Sadece biz buna ön-, önlem alabiliyoruz. Sel, heyelan, hortum, kasırga, bunların hepsi insan müdahalesi kontrolü dışında gelişiyor. Can ve mal kaybına neden oluyor. Şimdi depreme bakalım bu doğa olaylarından. Neymiş deprem? Deprem e, yer kabuğu levhalardan oluşuyor. E, bizim yer kabuğu dediğimiz, dünyamızı oluşturan e, yer kabuğu dediğimiz yer levhalardan oluşuyor. Bu levhalar sürekli hareket halinde. Levhalarımız sürekli hareket halinde. Levhalarda meydana gelen ani kırılmalar ile oluşan titreşimlerin dalgalar halinde yeryüzüne ulaşması sonucu deprem oluşuyor. Ee, biz aynı zamanda depreme sarsıntı ve zelzele de diyoruz. Dediğimiz gibi depremde levhaların ani kırılmalarıyla oluşan titreşimler dalgalar halinde yeryüzüne ulaşıyor. Ee, en son Elazığ'da zaten ülke olarak bir deprem yaşadık. En yakın tarihte onu yaşamıştık diye hatırlıyorum. Elazığ ve Malatya'da can ve mal kayıplarına neden oldu. Bu yüzden kendisine de zaten yıkıcı doğa olayı diyoruz. Depremle ilgili terimler var. Şimdi ona bakacağız. Ee, burada bir ev var mesela. Ev buradan gördüğünüz gibi kırılmış. Burada yerde çatlaklar oluşmuş depremden sonra. Ee, şuralarda da mesela çatlaklar oluşmuş evin bazı bölümlerinde, eğer görmüşseniz.
E, nerede olduğunu o deprem fotoğraflarının siz de o çatlakları fark edebilirsiniz. Fay yer kabuğunda oluşan arazi kırığıdır. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şurada yer kabuğunda oluşan arazi kırığı, şöyle şurada bir fay var. Biz buna e, yer kabuğunda oluşan arazi kırığı diyoruz. Şimdi fay hattına geçeceğiz. Fay hattında farklı bir kalemle göstereyim. Fay hattı fayın başladığı, e, fayın başladığı ve bittiği noktalar arasındaki mesafe. Mesela burada mı başlamış, burada mı bitmiş? Bu arasındaki mesafeye fay hattı diyoruz biz. Ee, daha sonra deprem bölgesine geçelim. Yani şurayı hemen işaretleyeyim. Başladığı ve bittiği nokta fayın. Bu mesafeye biz fay hattı diyoruz. Ee, şu kalemi alayım. Deprem bölgesi ise e, fay hattı geçen, deprem oluşma ihtimali yüksek olan yerlerdir. Fay hattının geçtiği, deprem oluşma ihtimalinin yüksek olduğu yerlerdir. E, mesela İstanbul bunun yüksek olduğu bir bölge ya da nereler olabilir? Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği yerler bunun yüksek olduğu yerler. E, zaten Elazığ'ın oralarda bunun yüksek olduğu yerler görmüşsünüzdür. E, İzmir, yani Ege tarafının bunun yüksek olduğu yerlere dahil. E, bakarsınız eğer kitabınızda da vardır zaten bunlar. Şimdi size merkez üssünü göstereceğim. Merkez üssü deprem dalgalarının yeryüzüne en kısa mesafeden ulaştığı nokta. Merkez üssünde deprem şiddeti hissedilir. Merkez üssü tam olarak şurası, deprem üssü pardon. Ee, mesela e, deprem burada başladı. Bakın şöyle şöyle yayılarak en kısa yerden şu yeryüzüne buradan ulaştı, bu mesafeden. Mesela buralardan falan değil, burası uzatır, yeryüzü burada çünkü. İşte bu en kısa mesafeye merkez üssü diyoruz ve merkez üssünde biz deprem şiddetini hissediyoruz. Şimdi odak noktasına bakalım. Odak noktası ise, şu kırmızıyı alayım. Odak noktası ise tam olarak şurası. Yani odak noktası yerin altında depremin meydana geldiği noktadır. Depremin meydana geldiği nokta burası. Ee, şöyle gördüğünüz gibi deprem dalgaları da diyoruz aslında biz şunlara. Ee, burada meydana geldikten sonra merkez üstünden şöyle şöyle dalgalar gidiyor. En kısa nerede yeryüzüne çıktıysa orayı e, hissediyoruz en fazla. Depremden korunma yolları var şimdi. Biz depremden nasıl korunabiliriz? Şimdi deprem çantası hazırlanmalı diyor. Bu ilk alacağımız önlemlerden. Peki bizim bu deprem çantamızda neler olabilir? Hemen buraya çizmişiz. Kapalı bir içme suyu olabilir. Çabuk bozulmayan gıdalar olabilir. E, nakit para olabilir. Önemli belgelerimiz olabilir. Yani bunlar e, kimliğinizin fotokopisi olabilir. Ne bileyim herhangi bir sağlık probleminiz vardır. Onların fotokopileri olabilir. E, bunları koyabiliriz. Yedek anahtarımız olabilir, çakımız olabilir, kibrit çakmağımız olabilir, radyomuz olabilir. E, çünkü haber almak isteyebiliriz o süreçte. Bu yüzden hani başka şeyler kullanmak yerine radyomuz mutlaka olmalı. Düdük olabilir. Allah korusun yerin altında kalmışsanız düdükle haber verebilirsiniz. En azından sesinizi duymanıza yardımcı olur. İlaçlar olabilir. Herhangi bir hastalığınız olabilir. Onların yedeğini koymuşsunuzdur. Ya da normal o birkaç gün sizi idare edecek ilaçlar olabilir. Pil olabilir. Çünkü radyonuzu, el fenerinizi ki el feneri de olmalı. Bunları çalıştırabilmek için pile de ihtiyacınız var. Ve en önemlilerinden biri de ilk yardım seti. O an e, acil olmayan durumlarda hemen müdahale edebilmek için ilk yardım setimiz olmalı. Bunun dışında binalarımız sağlam zemin üzerine sağlam malzemelerle yapılmalı. Asla malzemeden kaçmamalıyız ve e, uygun zeminlere yapmalıyız. Evdeki düşebilecek eşyalar sabitlenmelidir. Deprem sırasında çök kapan tutun pozisyonu alınmalıdır. Bunu en son okulumuzdaki e, sivil savunma tatbikatında görmüştük zaten. Çök kapan tutun e, bu pozisyonu almalıyız. Deprem sırasında merdiven, asansör, balkon ve kapılardan uzak durulmalıdır. İnsanlar ki en önemlilerinden biri insanlar bilinçlendirilmelidir. Eğer bilinçlendirilmezse zaten şunların hiçbirini yapamazlar. Şuradaki hiçbir şeyi yapamazlar. Bu yüzden en önemlilerinden biri insanların bilinçli olmasıdır. Şimdi volkanik patlamalara geçelim. Volkanik patlamalar bizim ülkemizde pek gözükmüyor ee, ama e, Endonezya gibi, Filipinler gibi ülkelerde bunların olduğunu duymuşsunuzdur. Volkanik patlamalarsa şöyle: yer altında sıcaklığı çok yüksek olan erimiş kayaların, yani magma diyoruz biz bu erimiş kayalara, çok yüksek sıcaklığa sahip erimiş kayalara magma diyoruz. Bu magma yer altından püskürerek yüzeye çıkmasıdır. Yani yerin altında bir magma tabakası var. Bu geliyor geliyor işte e, kırıklardan falan şu yeryüzüne çıkıyor ve püskürmeye başlıyor dışarıya doğru. Burada da onu çizdik zaten. Bunun yüzeye çıkmasıdır. Yüzeye çıkan magmaya biz lav diyoruz. Magma evet yerin altında magmayken artık burada yüzeye çıktıktan sonra biz ona lav diyoruz. Volkanik patlamalar dünyanın iç yapısının hala sıcak olduğunu gösteriyor. Çünkü sıcak olarak çıkıyor yüzeye. Uzun süredir lav çıkarmayan volkanlara sönmüş volkan deniyor ve ülkemizde aktif yanardağ yoktur. Bizdekiler sönmüş, bir aktifliği yok. Ülkemizde sönmüş yanardağlara örnek olarak da Hasan Dağı, Erciyes Dağı, Ağrı Dağı, Süphan Dağı, Nemrut Dağı örnek verilebilir. Volkanik patlamalar depreme neden olabilir. Çünkü onlar da çok yüksek bir güçle patlıyorlar. Patlama sırasında meydana gelen sıcak lavlar, zehirli gazlar ve kül insanlara zarar verir. Sadece magma yeryüzüne çıkmıyor. Magma yeryüzüne çıkarken zaten lava dönüşmüş oluyor. Bu sıcak lav üstüne üstlük zehirli gaz ve kül insanlara zarar verebiliyor.
Şimdi diğerine geçelim. Volkanik patlamalardan korunma yolları ise aktif volkanların olduğu yerler insan e, olduğu yerlere insan yerleşmemelidir. Aktif volkan varsa biz o bölgelere yerleşmemeliyiz. Patlamalara karşı erken uyarı sistemleri oluşturulmalıdır. Dediğim gibi Türkiye'de e, bu patlamalar e, olmadığı için, bize genelde sönmüş volkan olduğu için biz hani buna çok ihtiyaç duymuyoruz. Sele gelelim. Bizim ülkemizde çok olan bir durum. Sel, toprağın üzerini kaplayan ani, düzensiz ve büyük su taşkınlarına sel deniyor. E, şurada seli işaretleyeyim. Toprağın emebileceğinden fazla yağış meydana gelmesi, kar kütlelerinin aniden erimesi, deniz seviyesinin aniden yükselmesi sele neden olur. Sele neden olan şeyler neymiş? Toprağın emebileceğinden fazla yağış meydana gelmesi, kar kütlelerinin aniden erimesi, deniz seviyesinin aniden yükselmesi, bunlar sele neden oluyor. Sel sonucu can ve mal kaybı meydana gelir. Te, e, can ve mal kaybı bütün doğa olaylarında meydana gelmeli ki bu e, biz yıkıcı doğa olayı diyelim. Temiz su bulunmaz sel olduktan sonra. Tarım alanları zarar görür, ulaşım aksar. E, bunlar selin neden olduğu şeyler zaten. Başka bir kalem alayım. E, düşünün burada bir evimiz var. Şuralar bulut falan, yağmur damlaları. <laughs> Şurada böyle evin buralarını hep su kaplamış. Ağaç burada devrilmiş mesela. Bunun e, sonucunda. Selden korunma yolu olarak biz binalar akarsu yataklarına yapılmamalıdır. Yani siz, biz binalarımızı akarsu yataklarına, derenin kenarlarına falan yapmamalıyız. Çünkü onlar e, yağış mevsiminde ya da ne bileyim herhangi bir su gel- gelmesinde taşıyacaktır. Bu yüzden binalarımızı akarsu yataklarına yapmamalıyız. Doğal bitki örtüsü ve ormanlar korunmalıdır. Mutlaka bu ikisi de çok önemli. Doğal bitki örtümüz ve ormanlarımız. Barajlar kurularak akarsular kontrol altına alınmalı. Yani barajlar kurularak belirlenen bölgelerde biriktirilmeli bu akarsular. Suyun akabileceği akarsu yatakları temizlenmeli ve genişletilmelidir. Eğer darsa o yataklar mutlaka ve mutlaka genişletmeliyiz ki e, zarar görmeyelim. Heyelan e, kısmına geçelim. Heyelanda da şeyle karıştırılabiliyor genelde böyle ama toprağın büyük kütleler halinde, bakın toprağın büyük kütleler halinde kaymasına heyelan deniyor. Zaten diğer adı da toprak kayması. Şuraya da şey yapayım. Heyelanda toprak büyük kütleler halinde kayacak. Toprak kayması diyoruz. Selde neydi? Toprağın üzerini kaplayan ani, düzensiz ve büyük su taşkınlarıydı. Bu ikisini karıştırmayalım. Şimdi heyelanda şöyle bir şey oluyor. Mesela e, durun. Şunu alayım. Buralar işte su olsun. Hep buralar su.
Heyelanda biz genelde mesela böyle çimenlik alanlar, çimenlik alanlar, daha sonra herhangi bir kaymaya neden olacak şeyler oluyor. Mesela buraları da kırmızı yapayım. Toprak olduğunu falan belli edeyim. Kahverengim yoktu, bu yüzden böyle kırmızımsı yaptım. Toprak büyük kütleler halinde kayıyor. Toprak kayması da denir demiştik. Heyelan fazla yağış alan ve eğimli olan arazilerde görülür. Fazla yağış alan ve eğimli olan. Mesela bizde Karadeniz bölgesi buna örnek. Nasıl? Hem eğimli arazileri çok fazla hem de yağışı yıl boyunca çok fazla alıyor. Bu yüzden Karadeniz'de heyelanın görülme ihtimali daha fazla. E, heyelan bir anda gerçekleştiği için can ve mal kaybına neden olabiliyor. Genellikle ilkbahar mevsiminde görülüyor. Neden? Çünkü kışın yağan karlar eri, erimeye başlıyor ilkbaharda birazcık sıcaklıkla beraber falan. Sonra biraz yağmurlar yağıyor. Bunların hepsi birleşince bu kaymalar meydana geliyor. Genelde ülkemizde en çok Doğu Karadeniz bölgesinde görülür. Zaten söylemiştik. Doğu Karadeniz neresiydi? Rize, Trabzon, Artvin gibi yerlerde bunlar görülüyor. Heyelandan korunma yolları ise heyelan olabilecek yerlere istinat duvarı, yani setler yapılmalı. Büyük duvarlar belki görmüşsünüzdür. Yol kenarlarına da çok yaparlar bunu. İstinat duvarı, setler yapılmalı. Heyelan olabilecek yerlere uyarıcı levhalar yerleştirilmelidir. Eğimli yerler ağaçlandırılmalıdır. Şöyle hani sahip, mesela siz buradan yürüyorsunuz, burada bir eğim var ya, bu yerlere e, ağaçlandırma yapmalıyız ki heyelan ihtimalini azaltalım. Heyelan ihtimali olan yerlere ev veya yol yapılmamalıdır. Düşünün, böyle bir eğiminiz var, çok yağış alan bir bölgedesiniz ve evinizi buraya kurdunuz. Tabii ki toprak kayarak sizi ve evinizi yok edecektir. Bu yüzden daha dikkatli olalım. Oralara ev falan yapmayalım. Diğer bir doğal afetimiz de hortum. Hortum pek bizim ülkemizde olmuyor ama son yıllarda Mersin ve Antalya bölgelerinde küçük çaplı görülmeler oldu. Tabii küresel iklim değişiklikleri ama hortum genelde bizim ülkemizde gözükmüyor. Şimdi soğuk hava ve sıcak havanın dar alanda aniden yer değiştirmesiyle oluşan kendi etrafında dönen rüzgarlara hortum deniyor. Soğuk hava ve sıcak hava yer değiştirecek birbirlerinin arasında. Dar alan, dar alanda aniden yer değiştiriyorlar ve kendi etrafında dönen, şöyle gördüğünüz gibi hortum çizdim ben buraya. Bir doğal afet. Hortumlar çok ağır cisimleri bile yerinden hareket ettirebilecek güçlü, güçtedir. Bazen evleri uçurur, bazen arabaları uçurur. Bunları görmüşsünüzdür. Direkleri, ağaçları söker. Bu kadar güçlü hortumlar genelde Amerika'da falan varlar.
Ee, dediğim gibi bizim ülkemizde böyle çok şey olmaz. Yani hatta hiç olmaz. Sadece Antalya'da falan küçük bir çaplı bir şey gözükmüştü, o kadar. O da çok zarar verici bir şey değildi. Hortumdan korunma yolları olarak hortum sırasında sığınaklara geçilmelidir. Amerikan filmlerinde görmüşsünüzdür. Her, her evin kendine ait bir sığınağı vardır. İşte o sığınaklara geçiyorsunuz. Hortuma dayanıklı yaşam alanları yapılmalıdır. Bunun için özel malzemeler falan kullanılmalı evlerimizde falan. Hortum sırasında çatı ve ağaç altlarından uzak durulmalıdır. Bu yüzden direkt sığınaklara geçin. Çatı ve ağaç altlarından mutlaka mutlaka uzak durun. Çünkü onları da yerinden söküp alıp götürebilecek güçtedir. Şimdi kasırgaya geçelim. Kasırga da yine bizim ülkemizde gözükmüyor. Ee, dediğim gibi yine böyle e, Amerika gibi ülkelerde, o okyanusa yakın yerlerde gözükür bu kasırga, e, hortum tarzı şeyler. Kasırgada, kasırga okyanus kenarlarında, bakın burada da belirtmiş, okyanus kenarlarında suyun sıcak ve havanın nemli olduğu yerlerde gözükür. Kasırgada okyanus kenarlarında suyun sıcak ve havanın nemli olduğu yerlerde gözüküyor. Hızı saatte yüz on yedi kilometreyi aşan kuvvetli rüzgarlara kasırga deniyor. Yani bunun hızı on yirmi değil, yüz on yedi kilometreyi aşmalı ki biz buna kasırga diyelim. Okyanusta başlayıp, okyanusta başlayıp karaya doğru hareket ediyor. Yani önce okyanusta başlayacak, oradan karaya hareket edecek. Ülkemizde görülmez demiştim zaten. Ülkemizde görmüyor, görmüyoruz. Çünkü bizim okyanusa kıyımız yok. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Can ve mal kaybına neden olabiliyor. Dediğim gibi Amerika gibi ülkelerde e, Katrina kasırgası mesela çok ünlüydü. Eğer bakmak isterseniz araştırmak bakabilirsiniz. E, kasırganın nelere mal olabileceği ile ilgili. Rüzgarın hızı doksan ile yüz on kilometre arasında olursa bu şiddetli rüzgarlara fırtına deniyor. Yani kasırgadan daha hafiftir fırtına. doksan ile yüz on kilometre arasındaki hızdaki rüzgarlara deniyor. Bu ağaçları devirebilir, evlerin camlarını uçurabilir. Kasırga uyarı sistemi kurulmalıdır korunma yolu olarak. Kasırga uyarı sistemi kurulmalı. Binalarda sığınaklar bulunmalıdır. Tabii ki kasırgalar hani bizim ülkemizde falan bu tarz doğal afetler hortum ve kasırga gibi olmadığı için hani evlerimizde sığınaklar falan yok. Dediğim gibi genelde Amerika gibi yerlerde, o kıtalarda e, evlerin sığınakları olduğunu görmüşsünüzdür. Şimdi beş tane sorumuz var. Bir bakalım neymiş bunlar. Öğretmen sınıfa şekildeki gibi numaralandırmış posterleri getirmiş.
bir sel, iki çığ, üç kasırga, dört deprem. Bunların resimleri var ama <laughs> çizemediğim için sadece adlarını yazdım. Öğretmen, okyanuslar üzerinde daha çok ekvatora yakın bölgelerde görülen bir yıkıcı doğa olayıdır. Öğretmen bu ifadesini desteklemek için hangi posteri kullanmalıdır? Bana ipucuyu veren hangisi? Okyanuslar üzerinde olması ve daha çok ekvatora yakın bölgelerde görülen bir e, yıkıcı doğa olayı demesinden dolayı tabii ki siz de tahmin ettiniz kasırgalar. En son bunu görmüştük hatta, kasırgalar bizim için doğru cevap olacak. Şekilde can ve mal kaybına neden olacak bazı olaylar verilmiş. bir orman yangını, iki hortum, üç volkanik patlama, dört sel. Bu olaylardan hangisinin başlamasında insanın etkisi daha fazladır? Yani biz insanların eliyle çıkması daha fazla. Hemen dört seçeneğe de baktığımızda zaten hemen volkanik patlamayı eliyoruz. Buna pek bizim e, müdahalemiz olamıyor. Hortum da öyle. Selde de öyle aslında. Seli de biz şey yapmıyoruz. Ama orman yangınları bizim pikniğe gittiğimizde orada bıraktığımız çöpler, cam kırıkları bu tarz şeylerden de çıkabiliyor. Ya da biz e, işte ateş yakmışızdır, söndürmemişizdir. Bunun da sebep olduğu şeylerden biri. O yüzden bizim etkimizde daha çok çıkıyor. Üçüncü sorumuzda ise yıkıcı doğa olayının gerçekleşmesini önlemek amacıyla alınacak önlemlerden bazıları aşağıda verilmiştir. bir iki üç tane önlem vermiş. Bu önlemlerden hangileri hem seli, bakın hem seli hem de heyelanı önlemeye yöneliktir diyor. Hemen bakalım. Birinci önlemimizde ağaçlandırma çalışması yapılmalıdır. Biz bunu hem selde hem de heyelanda zaten örnek olarak vermiştik. İstinat duvarını ise hangisinde örnek vermiştik? Heyelanda örnek vermiştik hatırlarsanız. Heyelan. Üçüncüsünde ise dere yataklarına ev yapılmasına izin verilmemelidir. Bunda da sadece selde örnek vermiştik. Bu ikisi hani mesela bu heyelan için, bu sadece sel için geçerli olduğundan doğru cevap olarak kabul etmiyoruz. Çünkü biz de hem seli hem de heyelanı önlemeye yönelik olarak sorduğu için birinci önlem doğrudur. Dördüncüsünde ise deprem anında üç öğrencinin pozisyonları şekilde gösterilmiştir. Birinci öğrenci gördüğünüz gibi burada çök kapan e, şeyini uygulamış. Burada ikinci öğrenci şurada yatağa doğru yatmış. Şu kısımda zaten öğrenci yatıyor. Üçüncü öğrenci ise şu ayakta duruyor dolapların önünde. Buna göre hangi öğrenciler deprem anında güvenli bir pozisyondadır? Bakın güvenli bir pozisyondadır. Buna bakacağız. Ee, sivil savunma tatbikatımızdan da hatırlarsanız, hatırlarsanız şu şekilde durmuştunuz mesela okulda. Eğer evinizdeyseniz yatağınızın kenarlarında şu şekilde de durmuştunuz. Ama bir dolabın kenarında böyle ayakta beklemek değildi değil mi? O yüzden üçüncüsü olmaz. Güvenli bir şekilde olmaz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı.
Beşinci sorumuz ise deprem öncesi alınacak önlemlerden bir tanesi de deprem çantası hazırlamaktır. Evet, deprem çantası hazırlamak. Aşağıdakilerden hangisi deprem çantası hazırlanmasındaki amaçlardan biri değildir? Amaç olmayana bakacağız. A. Deprem sonrası hayatta kalma şansını arttırmak. Evet, bu amaçlarından biri. Enkaz altında gerekli olan ihtiyaçlarını karşılamak. Evet, bu da biri. Deprem sonrası kurtarma ekiplerince bulunmayı kolaylaştırmak. Mesela düdük falan koymuştuk, hatırlıyor musunuz? İşte bulunma ihtimalimizi yükseltiyoruz. Ya da gerekli ihtiyaçlar için ne bileyim ilk yardım çantalarımız, sularımız, yiyeceğimiz falan vardı. Depremin gerçekleşmesini engellemek. Buna bizim herhangi bir gücümüz yetmiyor. Onu söyleyeyim. Biz engelleyemiyoruz. Sadece ve sadece önlemimizi alıyoruz, deprem çantası hazırlamak gibi. Şimdilik bu kadar da dinlediğiniz için teşekkür ederim.